Anne Eli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size erişte salatası tarifiyle geldim. Bunun için öncelikle iki buçuk bardak kadar eriştem var ve üç buçuk su bardağı kadar da suyum var. Öncelikle suyumuzu kaynaması için ocağa alalım. Suyumuz burada kaynarken biz de üç tane havucumuzu rendelemeye başlayalım. Şimdi rendelediğimiz havuçlarımızı hemen soteleyelim. üç e, yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Ve ocağımızın altını açıyoruz. Havuçlarımızı içine boşaltalım ve güzelce soteleyelim. Havucumuz sotelenirken de biz kaynayan suyumuza eriştemizi koyalım. Yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Çok az da üzerine tuz atıyoruz. Ve havuçlarımız yumuşadı. Altını kapatıyoruz. Bir bardak yoğurt, üç kaşık mayonez ve bir çay kaşığı kadar tuz atalım ve karıştıralım. İçinde iki diş sarımsak rendeleyelim. Hepsini karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Eriştemiz haşlandı. Hemen suyunu süzüyoruz. Şimdi de içerisine doğramış olduğum e, turşum var. Salatalık turşusu. İki tane turşumuzu küçük küçük doğrayıp içine boşaltıyoruz. Ve burada da dört kaşık kadar mısırım var. Ben üç kaşığını içine boşaltıyorum. Bir kaşığını ayırdım. Güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi hemen üzerine haşlamış olduğumuz eriştelerimizi koyuyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi de üzerinin sosunu hazırlayalım. Tavamıza hemen üç kaşık sıvı yağımızı ekleyelim.
Önceden bir kaşık ayırmış olduğum mısırımı ekliyorum. Ve iki kaşık da cevizimi ekliyorum. Ocağımızın altını açalım. Güzelce karıştırıyoruz. Ve üzeri için bir tatlı kaşığı kadar pul biberi, bir tatlı kaşığı kadar toz biber ve karıştırıyoruz. Biberimiz çok yanmadan altını kapatıyoruz. Altına önceden sotelemiş olduğum havucun bir kısmını yayalım. Havuçlarımızı şöyle kenarlara kenarlara alalım. Ve ortasına hazırlamış olduğumuz yoğurtlu eriştemizi boşaltıyoruz. Şimdi de üzeri için hazırlamış olduğumuz cevizli mısırlı sosumuzu şu şekilde yayıyoruz.
Sonra şunu yapacağım. Sonra bunu. Yok, açma açma. Burası yok.
Burası yok mu? Bitti mi bu?
Bak, bunu öğrendik. Sonra bunu, sonra bunu bitiyor artık. İki tane.